Herkese yeni bir ETS videosundan selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de DAF 95 XF ile beraberiz. Şöyle güzel bir modumuz var. Arkamızda da Schmidt'in dorsesi var. 20 tonluk bir kiremit taşıyoruz. Doğru mu abi? Aynen, kiremit 23 tonmuş, pardon. Çok özür dilerim. 23 tonluk bir kiremitimiz varmış. Şöyle buradan çıkacağız. Şöyle kıvrımlı köy yolları dediğim bir yollar var. Oralara gitmeye çalışacağım. 1.50'deyim. Normalde Erdal da gelecekti ama Erdal da burada. Erdal amca hoş geldin sen de. Uzun zaman sonra Erdal'la da bir giriş yapalım dedik.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Uzun zaman sonra normalde Erdal da girecekti. O bir hata verdi.
Giremedi.
Giremedik. Niye giremedik Erdal?
Allah'ım mod uymadı herhalde.
Bilmiyorum, mod mu uymadı, bir şeyler oldu. Aracı da şöyle ufaktan gösterecek olursam. Hizmetler, çekici galerisi, mod bayisine eriş. Şöyle DAF 95 XF diye geçiyor. Araç bu şekilde geliyor. Siz de yapılandırıyorsunuz. 3 tane kabin seçeneği var. Yüksek, alçak. Şaselerimiz var. Şu şekilde 6x4'ten 4x2'ye kadar şaseleri var. Motorlar var. Şanzımanlarımız var. 16, 12 vesaire. Şu iç ekran komple değişiyor. Mesela yeşil var. Şu kadranın olduğu yer değişiyor. Kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Renkler var. Az önce şey vardı la. Ha, şöyle bir renk var. Güzel bir renkmiş ama. Şöyle DAFX'in kendi orijinal rengini falan yaptım. Geçen bölümde de zaten DAF kullandık. O yüzden ben fazla uğraşmak istemedim. Siz yapılandırma yapabilirsiniz. İçerisi de bu şekilde. Yine dediğim gibi içerisi de değişiyor. Bu şekilde perdeler falan atabiliyorsunuz. Kafanıza göre yapabilirsiniz. Schmidt'in dorsesi de DLC olarak geliyor zaten. Haritamız da orijinal haritası. Dediğim gibi online oynayacaktım. Normalde online'dayım. Şöyle göstereyim hatta. Oyunun kendi online'dayım. Şöyle görebiliyorsunuz. Ama Erdal giremedi. Nick mi? Erdal havaları doldurak da gidek.
Doldur doldur.
Sen ne yapıyorsun Erdal Efendi? Anlat bakayım. Uzun zaman sonra.
Vallahi ben ne bileyim işler karışık benim ya. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Niye ya?
Ne bileyim karışık işlerimiz var. Daha düzeleceğiz inşallah.
Seni de düzeltemedik. Farming'e de giremiyoruz. Farming de oynayamıyoruz.
Vallahi bitti benim için o işler. Öyle gözüküyor.
Ya bitmedi. Daha 2025 var. 2025'e gireceğiz. Hani 2025'e söz verdiydin.
Durumlar kötü benim ya bakalım. Çok kötü. Sen ne yapıyorsun ne diyorsun?
Vallahi biz de ne yapak? Bildiğin üzere düğün işleriyle uğraşıyorum.
Kolay gelsin.
Bitmeyen bir işler diyebilirim. Yetişmeyecek diye her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Uzun uzun dolaşıyoruz. Sağa git, sola git. Bugün Eminönü'ne gittim geldim. Şu yeşil yandı. Geçelim hemen hızlıca.
Kolay değil.
Hiç kolay değil. Buralar çok sıkıntılı. Hiç gelmeyin. ETS'de bildiğiniz üzere 1.51 beta sürüm geldi. Nasıl yapacağınıza dair bütün detayları verdim. Buradan da ufak bir detay verecek olursam Steam'e giriyorsunuz abi. Oyunun üzerinde sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler, betalar, oradan sizde hiçbir yazıyordur. O hiçbirini 1.51 beta yaptığınız zaman bir 27 GB'lık bir güncelleme yapıyor. Onu yaptıktan sonra oynayabilirsiniz. Single'da oynayamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Online oynayamazsınız. Single'da oynayamazsınız diyorum, pardon. Online oynayamazsınız. TruckersMP'ye de girmez. Sonra bana demeyin yani. Yaptığın, verdiğin şeyleri yaptık ama olmadı. Niye böyle oldu? Diye saydırmayın yani. Adamı içine girdim yalan Erdal.
Olur ya alışırız.
Adam gitmiş lan, ben ne diyorum? Adamı bekliyorum. DAF'ı da bu ara sevdim ya. Bu ara DAF kullanıyoruz. Dün yeni kasası, bugün eski kasası. Bir de iç rengini de yeşil yaptım yavrum. En sevdiğim renklerden birisi. Aracın iç dizaynı yeşil olacak abi. Eski kasaysa, yeni kasa da olsa benim için fark etmiyor da. Yeşil. Fıstık yeşili.
Şimdi Farming'e modları indirdikten sonra sen gelebiliyor musun Erdal, onu konuşalım. Arkadaşlara biraz tüyo ver.
Vallahi geliriz ya. Sıkıntı çıkmazsa. Neden olmasın?
Ya da ilerleyen zamanlarda bir seri daha yapmayı düşünüyorum aslında da. Bunda biraz daha yürüyeyim diyorum. Küçük traktörlerle bir seri çekerim.
Olabilir.
Şey olacak. İki tane traktörümüz. Bir tane biçer döverimiz olur. Yani oyunun verdikleriyle değil de bizim kendi yaptığımız şeylerle beraber
Mutlu.
modlarla öyle bir yol kurabiliriz.
Neden olmasın?
Olur değil mi?
Olur olur.
Senin balyalar da burada duruyor ha. Balyaları topla burada.
Olur.
16 saatlik bir yol gösteriyor ama biz 16 saatlik bir yola gitmeyeceğiz tabii ki. Gidebildiğimiz yere kadar Erdal'la bir dedim sohbet muhabbet edeyim. En azından biraz uzun zamandır hasret giderelim dedim ya. Erdal'la uzun zamandır oynamıyoruz, konuşmuyoruz. Konuşamıyoruz daha doğrusu. Konuşmuyoruz demeyelim de.
Denk gelmiyor bir araya.
Denk gelmiyoruz. Ben akşama kadar dışarılarda oluyorum. Videoyu da çekiyorum. Geçen videoyu şey olduğunu anladım sana Erdal. İzledim mi bilmiyorum.
Anlat.
Gündüz saat 2 idi herhalde.
İzliyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam 2 idi. Ya 11 idi ya 2 idi. Evet, hatırlamıyorum da. Videoya başladım. Hani bir 5-10 dakikasını çektim.
Unutmuşum belki. Evet.
5-10 dakika çekmeye başladım. Ulan ondan sonra beni aradılar, tamam mı, telefonla. Oğlum ya.
Evet.
Ulan arkadaş bir gittim. Videoyu durdurdum. Bir gittim akşam geldim.
Üf,
<laughs> Ondan sonra videoya devam ettim.
ne güzel.
Ulan dedim 5 dakikaya gidip geliyorum dedim sözde. Bir baktım. Abi bayağı bir zaman kaybettik.
Geçene de kaydı unutmuşsun.
He?
Geçenlerde de kaydı unuttun herhalde.
Ne kaydı? He.
Kendi kendine konuştun da.
Onu hiç sorma. Ulan videoya girdim, tamam mı? Yaklaşık 10 dakika mı 5 dakika mı video çektim. Rahat çektim hem de. Ama girdiğimi biliyorum kayda.
Ulan izliyorum. Konuşuyorum, tamam mı? Bakıyorum, arada bakıyorum, ses de geliyor. Aşağıda kırmızı nokta var. Ben şimdi OBS'e kaydettiğim zaman kırmızı nokta var ya OBS'te.
Evet.
Oraya hiç bakmıyorum. Sese bakıyorum, ses var. Tamam diyorum. Kayıt devam ediyor. Sese bakıyorum, kayıt devam ediyor. Sonra aklıma bir an dalgınlık olacak ya. Bir baktım. Video hiç çekmiyor. Lan de <laughs> nasıl oluyor? Ben kayda girdim. Sonra bir baktım. Video yarım kalmış. Ulan dedim be.
Oho. Öyle çok videolar falan emekler çöp oldu bizde. Olabiliyor.
Şurada bir fotoğraf alayım. Bayağı bir trafik oluşturduk. Birkaç tane de fotoğraf aldım tabii ki. Bu arada 10 dakikalık bir video olmuş. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın dostlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şurada da gizli bir yol varmış ha. Aslında oraya da girilir Erdal. Tırı oynamanızı tavsiye ederim. Erdal'la biz oynayamadık ama. Seni de şöyle arkada görmeyi isterdik be Erdal.
Ah keşke.
TruckersMP'ye de bir ara girek ya.
Allah ben de buralardayım ya bu aralar.
Görüyorum Erdal Bey.
Kureyli Vicky Mitral bizim mekanlar artık. İzlanda.
İzlanda köşelerindesin ha.
Aynen. Soğuk oralar bir de rahat oluyor.
Tırına kafa kafaya gireceğim ama iyi fotoğraf yakaladım diye düşünüyorum. Navigasyona bakacağım diye az kaldı adamı götürüyorduk hala. Bu arada gece gece deli gibi susuyorum. Saatlerimiz 10.30. Çok güzel.
Sayın yolcularımız kemerlerinizi bağlamayı rica eder. Hayırlı yolculuklar dileriz der gibi oldu ama. Erdal Bey sen ne oynuyorsun? Oyun oynuyorsun herhalde.
Yok bir şey oynamıyorum ya. Seni seyrediyorum.
Yavaş lan yavaş. Ne yapıyorsun?
Seni seyrediyorum.
Döndürebiliyor mu?
Ya niye hatırlatıyor?
Ah Erdal.
Tam işler düze gidiyordu.
Tam döndürecektik derken dönmedi diyorsun ha.
Ama olursa var ya.
Önümüzde tren yolu var.
Bayağı da akşam oluyor.
Nerede?
Hızlı gitmiyor ya.
Aynen. Akşam ettik ya. Ulan milletler ne biçim roleplay'ler yapıyor ya. Biz roleplay yapmaya adam bulamıyoruz. Adam bulsak var ya. Vallahi piyasa çöktü ya. Ben kendimi sağ tarafta yakın zannediyorum. Öndeki abiyi sollayayım dedim ama. Karşıdan gelen bayağı araba var. Dayı frene basma dayı. Adam frene basıyor ya. Krone'nin dorsesini kullanıyor. Burada otomatik kullanacaksın Erdal. Vites geçirmeyeceksin habire.
Ya olan geçmiştir.
Adam habire vites geçiriyor.
16 tane vites vardır buna.
Adama da dayandık gidiyor ama. Hop hop hop.
Aha.
Ah. Lan ne?
Esnaftan dayandın. <laughs>
Adamı gördün değil mi? Durduğu yerde durdu la.
Durduğu yere durdu vallahi.
Oğlum gidecek hiçbir şey yok ha.
Adam duydu seni adama. Bak.
Al, bir de bastı gidiyor ya ulan senin var ya.
Yakala.
Adam vallahi bizi durdu, duydu. Duyar duymaz da frene bastı ya la. O nasıl bir frene koydu lan? Şuna ben geçeyim de söveyim ecük ya. Şimdi bunu benim elimden kim alacak? Rampayı tırmandık. Rampadan sonra karışmam vallahi Erdal.
Hadi bakalım.
O adamın işi zor.
Yakala onu.
Önümüz viraj.
Bir daha durursa.
Adam korktu da <laughs> onu görünce bastı ya. Frene bas diyorum ama basmıyor Erdal.
Neden?
Ne bileyim korktu herhalde. Bosfir Komeç.
Verirsen yine.
Burada frene basar bu manyak şimdi. Hadi dayı. Işıklarda kaldık ya lan. Dingil sağa döndü ya lan.
Vallahi dönmeyeydi basıp gideceğim üstünden de. Biz de buralarda kendimizi şöyle bir şehrin içinde bir yere atsak güzel olabilir. 20 dakikaya yaklaşmış video. Yani 20 dakikalık bir video yeterli değil mi Erdal?
Yeterli.
Sen ne bu düşünüyorsun bu Adanalı hakkında?
İyi, çok güzel. Hangi Adanalı?
<laughs> Bizim Adanalı olacak hali yok.
Ne bileyim ben.
Nasıl ne biliyorsun sen ya?
Düzeleceğiz, düzeleceğiz.
Roterleri de verdim ayarı 12'den. Şu rampayı çıkalım. Sağda solda boş bulduğumuz bir yere bırakalım. Erdal amca senin de sohbetine muhabbetine doyum olmuyor.
<laughs>
Yeter artık.
Bir dahakine ya.
Biz de gidelim buralardan. İnşallah bir dahakine ayarlayacağız.
İnşallah.
%2 de şarj kalmaz be. Sağımdaki abiyi de sıkıştırıyorduk, az kaldı. Osman Gazi Köprüsü'nün üstünden ne geçiyoruz? Sol tarafımız da Galata Kulesi herhalde. 4 numaralı yoldan köprünün üstüne çıkışımızı yaptık. Sağda veya solda artık petrol mü olur, dinlenme tesisi mi olur? Bir mekan arıyor. Saat 6. 11:59 dakikalık bir yol kaldı diyor. Yani 11 saatlik yol çekilir mi? Çekilmez. Şimis'in dorsesi de bu arada güzel ha. Yani böyle DLC'li dorseler değil de normal artık gelse güzel olacak dorse. Kögel'im var. Kögel'inkini bekliyoruz. Kögel gelse güzel olacak.
Bir ara şeyi bekliyorduk. Krone'yi bekliyorduk. Krone miydi? Krone'ydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Orada dinlenme alanı var dedim ama yokmuş. Kögel de gelecek dediler ama Kögel'i çok uzun tuttular. Sonra Scania'yı gösterdiler. Scania gelecek dediler.
Ah üvey evlat iveco.
Iveco da mı geliyor? Yoksa bizim haberimiz yok.
Iveco ETS'de üvey evlat.
Daha da dinlenme alanı var abi.
Artık bir grafik açısından bir şey yapması lazım bence ETS.
Kendini artık bir toplaması lazım da. Ne zaman yapacak, ne zaman yapmayı düşünüyor inanın bilmiyoruz. Şu abinin peşine girecektim ama hiç girmeyeceğim ha. Ablamız orada. Ben şöyle sessiz sakin bir yere çekeyim. Hı. Şöyle de verirsem ayarı. <laughs> Arkaya vururlar mı lan? Vururlar mı vururlar, yaparlar. Sonra bizi yataktan kaldırmasınlar Erdal. Şöyle tırı düzgün çekelim de.
Olabilir.
Evet dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Erdal amca eline koluna sağlık.
Ne demek senin de.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.